Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadır yapacağım. Ondan öncelikle kanala ab- abone olup bildirimleri açarsanız, bir de like butonunu kırarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar üç çeşit çubuk, çubuk vardı. E, kısa, orta, bir de uzun boylar. Kısa kısaları buraya koydum. Şura ve şura, şura. Bacakları kısaca kısalar tutuyor. E, uzun boyları şu bir, iki, üç, dört, beş yere koydum arkadaşlar. Orta boylular da buraya aralarına eklem yerleriyle birleştirdim arkadaşlar. Ee, şöyle çubuk vardı. Bunları böyle birbirine tutturmak için. Ondan sonra bantladım. Şimdi arkadaşlar çadırı geçireceğim. Ha, bir an önce çadırı geçireyim.
Dayı çadırı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben bir an önce geçirdim. Ee, içi böyle. Yani şuralardan doğru da bağlayabiliyorsunuz uzun olan yerlerden. Yani gördüğünüz gibi küçük bir evde veya ormanda altına bir şey serilip kurulabilecek bir tane çadır yapmış olduk. Eğer bu eğer bu tür videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup e, bildirimleri açıp bir de bu bu tür videolara like atmanızı tavsiye ederim. Bir dahaki